Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Louis Sabuncu'nun Uzun Ömür Sürmekle ilgili makalesinin giriş bölümünü okumuştum. Bu videoda da makalenin geri kalanını okuyorum. Tatbikata gelince başlığında kalmıştım. Bir önceki video tuzun insan vücudu için sağlığından bahsetmişti. Burada da uygulama safhasından bahsedecek. Geçen sene bir Risale-i Tıbbiye ile tuzun uzun ömre hadim olduğuna dair bir makale neşr edildiğini 92 yaşında bulunan Mr. Van der Gun görür görmez derhal mezkür gazete idaresine fıkra-i atiyeyi, yani aşağıdaki fıkrayı yazıp gönderdi. Tuzun vücudu insani kemali afiyetle muhafaza ettiği hususunda Risale-i Tıbbiye-i muteberiniz, yani muteber tıbbi risaleniz ile neşredilen makaleye kemali meserretle, tam bir sevinçle vakıf oldum. Bu hakikati kendim bizzat icra eylemiş olduğum tecrübeler ile ispat eylerim. Kemali afiyetle 92 sene sürdüğüm ömrün 40 seneden beri bilafasıla, aralıksız, sabah akşam yemiş olduğum bir miktar tuz sayesinde husule geldiğini, ortaya çıktığını temin ederim. Mr. Van der Gun mütehassıs bir kimyager olmadığı hasebiyle hastalıktan azade sürdüğü uzun ömrü yalnız tuzun hassiyetine hasr etmiş olduğundan, yani ona bağlamış olduğundan berveçi mazurdur. Mazur görülebilir. Kezalik bundan birkaç sene mukaddem kulları Londra'da ikamet ettiği esnada tuzun vücudu insani muhafaza ettiği hususunda İngiliz Risail-i Tıbbiye'nin birisiyle neşrolunan bazı makalelere vakıf olmuştu. Ben de Londra'da bulunduğumda buna dair bazı makaleleri görmüştüm diyor. O makalelerin birisinde İlal-i Sariye'den, bulaşıcı hastalıklardan bahsedildiği sırada tuzun menafiinden, menfaatlerinden berveçi ati aşağıda geçtiği üzere bahsedilmişti. Şöyle ki, Bir vakit Hollanda memleketinde tehlikeli bir illet-i sariye hükümferma olmuştu. Bulaşıcı hastalık hüküm sürmüştü. Alel umum, umumiyetle özellikle şehirlerin ahalisi bu tehlikeli hastalığa düçar oldular ise de bazı köylerin ahalisi bu illet-i sariyeden büsbütün masun kalmışlar idi. Köylülerin bu hal-i garibi tabiplerin nazarı dikkatini celbetmişti. Bilahare tahkikatın neticesinden anlaşıldı ki köy ahalisi her gün sabah akşam içtikleri süde şehir ahalisi gibi şeker koyacakları yerde el-yevm, bugün şimdi bugünkü Arnavutluk'ta köylüler tarafından edildiği gibi bir miktar adi tuz koyup içerler imiş. Ve bu tuzun vücutta bulunan fosforit ile terkip edilmesi sayesinde, karışması sayesinde köylülerin kanı tasfiye olunup vücutları illet-i sariyenin tehlikesinden muhafaza olunurdu. Abd-ı ahkarları dahi Hollanda ile Arnavut köylülerine <clears throat> bil iktifa, onlara yetinerek, evvela birinci olarak gerek sabah ve gerek akşam yatağa gitmeden 1-2 saat evvel içtiğim 150'şer dirhem sıcak süt içine yarım dirhem kadar tuz koyup içerim. Bu miktar tuz vücudun dahilinde bulunan fosforit ile bit terkip karışarak sütü midede ihtimar mayalandırır ve su-i hazımdan, kötü hazımdan muhafaza, anın kolayca hazmına hizmet, azayı hazmiyeyi takviye ve kanı tasfiye eder. Binaenaleyh abd-ı ahkarları yediği yemeklere dahi bir miktar fazla tuz katmayı itiyat etmiştir. Alışkanlık haline getirmiştir. Saniyen her gün sabahleyin yaz kış yataktan kalktığımı mütakip burudeti, soğukluğu 7-8 derece ayarında bulunan, şurada nokta fazla, ayarında bulunan soğuk su ile başım ve bütün vücudumu yıkarım.
Salisen, üçüncü olarak, vaktiyle eski Roma imparatorları ile 1. Napolyon etmeyi itiyat ettikleri, adet haline getirdikleri gibi kulları dahi 15 derece ayarında bulunan ispirto ile kendim istiktar damıtmak demektir ve istihzar eylediğim, hazırladığım lavanda çiçeğinin hülasasıyla vücudu kemteranemin kaffesini, yani vücudumun tamamını sürdükten sonra kaba bir İngiliz peştemali ile vücudumu ovalarım. Bu gibi tedbir vücudun mesammatını, ciltteki gözeneklerini yani açar, derinin suhuletle teneffüsüne ve kanın tasfiyesine hizmet eder. Roma İmparatoriçesi meşhur Messalina diğer Roma imparatorları gibi her gün yıkandığını mütakip büsbütün vücudunu yalnız nefis ıtırlar ile sürmekle iktifa etmeyip, yetinmeyip ancak vücudunu yumuşak ve beyaz muhafaza etmek zımnında her gün hayli mürekkeplerden cem ettirmiş, toplatmış olduğu süt ile yıkanırdı. Hatta Elyem Şimali Amerika'nın büyük şehirlerinde eski Roma hamamlarının usul ve tertibi üzere muntazam hamamlar bina edilmiştir. Bu hamamlarda hademe tarafından yıkanmış adamlar vücuduna Roma ıtrı namıyla maruf bir ıtır sürünür. Kulları, yani ben de New York şehrinde, New York yazıldığı gibi, okulduğu gibi yazılır genellikle yabancı şehir isimleri, özel isimler, şehrinde bulunduğu esnada ara sıra bu hamamlardan istifade eder idi. Rabi'an, dördüncü olarak, gerek vücudun damar ve adalelerindeki elastikit, yani vücudun kuvve-i tahviliyesinin, yönlenme kuvvetinin muhafazası zımnında ve gerek Resye yani romatizm denilen hastalıktan azayı bedeniyeyi muhafaza etmek için her gün sabah soğuk su ile yıkandığımı mütakip 10 dakika kadar kallistenik yani hüsnü harekat-ı bedeniye talimini icra eylerim. Bedeni güzel hareketler, fizik çalışmaları belli ki. Yeni İngiltere Kraliçesi'nin mahdum-ı alileri ile kerimeleri yani oğulları ve kızları sin-i sabavetlerinden beri, çocukluk yaşlarından beri bugüne kadar her gün yatağa gitmeden evvel ve yataktan kalktıkları mütakip 15 dakika kadar kallistenik talimini icra ederler. Hamisen her 24 saatte bir defa etli taam yerim. Etli yemek yerim. Ve bu taam nim pişmiş, yarı pişmiş ve biraz hardal ile terbiye edilmiş külbastısıyla birkaç tane ferik denilen tatlı elmadan ibarettir. Yazın ise her meyveden mevsiminde yerim. Bahusus özellikle üzüm ile siyah kirazı başka meyveye tercih eylerim. Çünkü siyah kirazda kilitli timur, demir yani bulunduğu cihetle vücudu takviye ve kanı tasfiye eder. Sığır külbastısını koyun etine tercih ettiğim sebep ise sığır etinin koyun etinden ziyade mevat-ı mugaddiyeye yani gıda verici maddelere havi olduğu fennen müsbet olduktan maada bundan başka insanın cesaret, metanet, sebat, faaliyet ve işgüzarlığını dahi tezyit etmesidir. İngilizler kadar sığır eti yiyen millet yoktur. Ve bunların cesaret, metanet, sebat ve faaliyetleri gibi de yoktur.
Hardalın dahi insanın kuvve-i hafızasını tezyit ettiği mücerreptir, tecrübe edilmiştir. Tatlı elma ise bir miktar fosforit havi olduğundan dolayı çok mütalaa ve yazı yazmak ile iştigal eden adamların beyinlerine kuvvet verir. Evet, elma yemek bu açıdan sağlıklıymış yazdığına göre. Evet, yemek tavsiyelerini bitirdi. Evet, sadisen altıncı olarak kışın yattığım, yediğim ve yazı yazdığım odalarda santigrat mikyasıyla, santigrat derecesi hesabıyla havanın harareti 12 yahut 14 dereceyi tecavüz etmez, aşmaz. Fazla hararet nezle ile enflünca, evet enflüenzayı kastediyor. Enflünzaya bir sayıkı-i tabiiyedir. Yazın ise yatak odasının kapısı açık kalır ise havanın teceddüdüne ve rahat bir uykuya hizmet eder. Sabian, yedinci olarak hiç müskirat istimal etmem. Evet, hiç içki kullanmam. Hatta şarap, bira, sigara, kahve dahi içmem. Evet, mühim bir şey belirtmiş. Evet, son olarak da <laughs> saminen her gün açık ve havası temiz yerlerde la ekal en az bir saat kadar yürümeyi itiyat etmişimdir. Alışkanlık haline getirmişimdir. Kulları bu gibi tedabir-i sıhhiyeye riayet etmiş olduğu sayesinde Elyev 64 yaşında bulunduğu halde ancak 45-50 yaşında bir adam olduğu görünür ve his eder. Yarım asırdan beri mütemadiyen tahsil ve bu müddet zarfında mütemadiyen gece yarısına kadar yazı yazmak ve mütalaa ile iştigal ve küre-i arzın dört kıtasında ve en soğuk Şimali Amerika ile Himalaya dağlarında ve Hindistan ile Afrika'nın en sıcak iklimlerinde berren ve bahren bilafasıla aralıksız 6 sene kadar seyahat etmiş olduğu halde elyevm afiyetim, kuvve-i basiram, kuvve-i hafızam, dişlerimin kaffesi bütünü bembeyaz ve sağlam ve vücudumun afiyeti bundan 30 sene evvel olduğu gibi elyevm dahi aynı derecede bulunduğu cihetle hamdolsun enfluja yani influenza, romatizma, meyasir ve diğer hastalık ne olduğunu bilmem. Binaenaleyh sağlam ve afiyetli bir adam gibi rahat yatar kalkarım. Sıcak ve soğuk havalarda, kar ve yağmurda büyük adanın dağ ve tepelerini yaya olarak kemali rahat ve suhuletle çıkar inerim. Bundan dolayı Cenab-ı Rabbi Müsteana Allah'a arzı teşekkürat-ı samimiye eylediğim gibi, Allah'a samimi teşekkür ettiğim gibi, vücud-ı merahim nümud-ı hümayunlarının, padişahın yüce vücudunun senelerce kemal-i afiyetle taht-ı âli baht-ı hilafet penahilerinde berdevam buyurulmasını an samimil kalp, yani samimi kalpten samimi olarak temenni eylediğim dahi maruzdur ferman. Kulları Louis Sabuncu, tarih fi 19 Kanun-ı Sani sene 1316. Evet arkadaşlar, bu makaleyi bu şekilde bitirmiş oldum. Her belgede olduğu gibi yine bu belgenin de yorumlamasını sosyal medya sayfalarımda yapıyorum. Oradan o sayfalara bakabilirsiniz. Bu belge üzerine sağlıklı günler dilerim hepinize. Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.